Muhtemelen gençlere en yakın başkanı geliyor. on numara kentin on numara belediye başkanını alkışlarla davet ediyoruz. Buyurun başkanım. Evet. Balıkesir Büyükşehir Belediye Başkanımız Sayın Ahmet Akın'ı alkışlarla salonumuza alıyoruz.
Kuvayi Milliye'nin baş şehri burası. Ülkeyi kurtaran, ilk kurşunun ve son kurşunun atıldığı yer Balıkesir. İnsanları da Kuvayi Milliyeci. Biz de onun için e, hep diyoruz, bir daha söyleyelim, bizde ayrımcılık olmaz. Ötekileştirme olmaz. Efendim particilik olmaz. Bizde varsa yoksa milletimiz. Hepimiz beraberiz. Buradaki bütün gençlerin bir kere kendilerini rahat hissettiği, sosyal hayatın içinde olduğu, imkanlara yani ulaşmada kolaylıklar olduğu bir Balıkesir hayalim var. Özellikle merkezimizde bu konuda çok geride kalmışık. Çok hem de. Şimdi onun için işte farklı farklı zamanlarda işte bu bizim buradaki Milli Kuvvetler Caddesi'nden tutun da diğer bölgelerde tutun da hep böyle bir gençlerimizi mutlu edecek, heyecanlandıracak, daha çok burada kalmalarını, bir umut aşılamaları için hep çaba içindeyiz. Şimdi daha yeni başlıyoruz bu arada. Daha festivallerimiz geliyor. Kitap fuarını yapıyoruz ilk defa birinci ve ben iddia ediyorum bunu da gençlerimize yakın çözüm ekibimiz dolaşacak. Hangi yazarları görmek istiyorlar? Kimlerle bir arada olmak istiyorlar? Hepsini konuşacak. Buna da gençler karar verecek. Bir etkinlik oluyorsa zaten e, sonuçta elimizdeki imkanlar milletin imkanları. Onun için millete soracağız yani. Vatandaşla diyeceğiz ki size bir etkinlik var, kimi görmek istersiniz? Bir, bir festival var, kimi görmek istersiniz? Efendim bir işte ya, e, yazarları buluşturacağız. Hangi yazarla sohbet etmek istersiniz? Hangi kitapları? Bunları böyle birleştirip ortaya güzel bir tablo çıkacağına inanıyorum.
Başkanım müsaadenizle arkadaşlarımıza yönelmek istiyorum. Ee, şimdi birkaç soru sizden alalım, sonra devam edelim, sonra yine siz öneriler vesaire bu şekilde interaktif ilerleyelim diyorum.
Barınma desteği, işte bir belediye imkanlarıyla bir öğrenci yurdu yapılması e, gibi bir şey söz konusu olabilir mi?
Bizim yurtlara ihtiyacımız var. Çok doğru kardeşim. Yüzde yüz öyle. Biz bununla ilgili bir atağa şu anda geçtik. Hatta şu anda yurt yapılacak olan bazı yerleri, hatta bazı yurtları da, yurt olabilecek noktaları da kiralamaya başladık. Dershane ile ilgili e, atanamayan öğretmenlerimizle de görüşüyoruz zaten.
Dört arkadaşımız bu işi üstlendi. Şu anda Balıkesir'de, şu anda başta merkezde Karasu ve Altıeylül ilçelerimizde, daha sonra da ihtiyaçlara göre diğer ilçelerimizde belediyemize ait bizim imkanlarımızla oluşturulan kurslarımız yakında açılacak kardeşim.
Kampüsteki on on çok yetersiz. Yani en azından bizim ders çıkış saatlerimizde falan gittiğimizde her yer çok dolu oluyor ve yer bulamıyoruz. Bununla ilgili de bir projeniz var mı?
O, onuna ilgi güzelmiş yani.
Teşekkür ederim.
Şöyle, evet öyle. Daha da büyüyecek. Ee, on on kafe buradayken söyleyeyim. Orayı hakikaten büyütmemiz lazım. Siz de onunla ilgili gerekli çalışmaları yapın. Oldu mu? Buradan da söylemiş olalım. Biz yedi şubeyle devir aldık. Şu anda on altı oldu. Hatta bugün on yedisini, on yedincisini açtık. Daha da açmaya devam edeceğiz.
on yedinci on on kafe.
on yedincisini. Şöyle, nedeni de şu. Yani bu bizim kendi markamız. Yani adı da bizden, tadı da bizden. Bir de on numara şehrin on numara kahvesi bu. Bunu bütün ilçelerimize yayacağız. En azından gençlerimiz gittiği zaman orada rahat rahat işte daha ekonomik şartlarla e, sosyalleşebilsin, sohbet edebilsin ama güzel ortamlarda, nezih ortamlarda. Yani hak ettiklerini onlara iade etmek için gece gündüz çalışıyoruz. İnanın bakın. Bakın bu, bu en büyük idealimiz. Siz mutlu olun, geri kalanını biz idare ederiz. <laughs>
Belediyemizin gençlere yönelik başka çalışmaları da var başkanım. Belediyemizin gençlere yönelik hizmetlerinden.
İhtiyaç sahibi arkadaşlarımıza, kardeşlerimize insan onurunu sıkıntıya vermeden kendilerine bir şekilde ulaşıyoruz.
Hmm.
Ulaşamadıklarımız da oluyordur. Ama onlar için de ulaşmak için çaba gösteriyoruz. Nedeni şu, beni en çok heyecanlandıran o, gençlerin umudunu kaybetmemesi lazım. İhtiyaçlarını e, karşılamada kolaylıklar olması lazım. Ve bunu yaparken de onurunun incilmemesi lazım. Şimdi yeni bir çalışmamız daha başlıyor hemen. Bizim Yakın Kart'ın Genç Yakın Kart adı altında başlıyor. Orada da Allah'ın izniyle sağ elin verdiğini sol el görmeden genç kardeşlerimiz istedikleri gibi alışverişlerini, ihtiyaçlarını karşılayacak. Üniversite içinde gençlerin sosyalleşmesi için yeni alanlar için çalışma yapıyoruz. Vallahi daha çok var. Ben hep söylüyorum <laughs> arkadaşlara, anlatıyorlar anlatıyorlar gençler için ne olacak diye. Çünkü gençler maalesef Balıkesir'den gitme yönünde bir eğilimleri vardı. Şimdi bize bir kredi verdiler diye düşünüyorum. Biz de bunu kullanıp onların lehine geliştireceğiz. Hem memleketlerinde kalacak Hem de e, üretip kazanıp e, annelerinin, babalarının, anneannelerinin, dedelerinin yanında inşallah kendi memleketlerinde kalmalarını sağlayacağız. Y K S ücretlerinin başvuran herkesin tamamını ayrım yapmadan yani beraber başaracağız. Siz yeter ki başarılı olun arkadaşlar. Bunun haricinde başka talepler olursa da zaten yakında hem üniversitelerde hem sokakta böyle buralarında yakın çözüm yap- yazan arkadaşlar size gelip konuşacak. Belki de denk gelmiştir. Bunlar benim için çok önemli ve onları çok yakın takip ediyorum. Gelen bütün raporları da okuyorum yani. Türk milletinin bir özelliği var, yokluğu söyleyemez. Onun için yoksulluğu yönetmek değil, kendi imkanlarımız dahilinde yoksulluğu yok etmek için çalışıyoruz. H P V aşısını da yapıyoruz.
Evet.
Bu da çok önemli.
Neden önemli?
Yani bu çok önemli. Bu konuda bütün kardeşlerimi duyarlı olmaya davet ediyorum. Aynı zamanda yine ihtiyaç sahibi belirlediğimiz e, arkadaşlarımızın bu e, şeker hastalıkları için diyabetle ilgili sensör desteğini de veriyoruz. Yani ihtiyacınız neyse inanın elimizden geleni ardımıza koymayız. Hayatımızı inanın her şeyimizi Balıkesir'e şu anda odakladık. Onun için her noktası, her günü, çünkü milletimizden biz beş yıllık bir emanet aldık. Ve bu emanete inancımız gereği de sahip çıkmak bizim boynumuzun borcu. Onun için süre, zaman hızla geçiyor. Bu sürede en fazla ne yapabiliriz onun derdindeyiz. Sizlerin de desteğiyle inşallah çok daha güzel işlere beraber imza atacağız.
İnşallah başkanım.
Ama bunun için işte istişare etmek lazım, beraber olmak lazım, birlikte olmak lazım. İstişare çok önemli.
Hayatınızın bundan önceki kısmında bir güne gitseniz, hangi güne giderdiniz ve o gün ne yapmak isterdiniz?
Hı. Bak, şimdi dedem İstiklal Madalyası sahibi. Kuvayi Milliyeci, adı da Ahmet Akın. İnanın Allah şahit, bunu ben birkaç kez düşündüm. Kim sorduysa da helal olsun. Dedemle aynı cephede olmak isterdim.
Çok güzel.
Hakikaten bak. Yani bunu hep hep ama hep şey yapıyorum çünkü onun mirasına sahip çıkmaya çalışıyoruz. Yani çünkü o insanların verdiği mücadele ki Balıkesirliler ilk kurşunda, son kurşunda bizim Balıkesir'imizde atıldığını biliyor yani. Hem Ayvalık hem Bandırma baktığınız zaman bunlar ayrı ayrı Kuvayi Milliye'nin baş şehri oldu ve o verilen mücadeleler inanılmaz. İnanılmaz. Şimdi yakında burada merkezimizde, meydanda, efendim yeni müzemizde orada bütün Kuvayi Milliye'yi göreceksiniz. Bütün milli mücadeleyi göreceksiniz. Kent müzemiz olacak. Bitmek üzere, inşaatı devam ediyor. Hemen arkasında Balıkesir'in ilk şehir tiyatrosu. Onun çalışmaları bitmek üzere. Onun da altyapısı bitti. Ya bunların hepsi birleşecek. Orada Kuvayi Milliye'yi anlatmamız lazım. Türkiye'nin şu anda birliğe, beraberliğe çok ihtiyacı var. Benim bir iddiam var. Buna örnek olacak il Balıkesir, Türkiye'ye. Bakın gerçekten. Yani efendim partiler bir tarafta, anlayışlar bir tarafta. Yani o milli mücadele verilirken hiç kimseye sormadılar. Herkes bir oldu, beraber oldu. Yaşlısı, kadını, erkeği hep beraber, genci mücadele etti.
Doğru.
Şimdi o milli mücadelenin yeniden hayata kalkması lazım. Bunu da biz inşallah beraber başaracağız. Şunu da söyleyeyim. Balıkesir takımı diye bir hedef benim için.
Hedef.
İşte bu kardeşlerim de Balıkesir takımının birer fertleri. Balıkesir takımının da arkadaşlarım da var. S T K'lar da var. Efendim milletvekillerimiz de var. Olmayan yok. Önemli olan takım ruhuyla birlikte hareket etmek.
Baş...
Bu da Kuvayi Milliye'nin o günkü Kuvayi Milliye'nin bugünkü e, yolu diye düşünüyorum. Ayvalık'ta çok başarılı bir takımımız var. Ayvalık Gücü Spor. Bandırma Spor'umuz var. O da o da her hemen hiç bo, hiç moral bozmasınlar. Onların da şu anda birkaç puan geriye düştüler ama şampiyonluk yolunda hızla ilerliyorlar ve Süper Lig'e çıkmak için büyük çalışma var. Bir de Balıkesir Spor'umuz var. Balıkesir Spor şampiyon olacak.
İnşallah.
Olacak. Yani çünkü Balıkesir Spor'umuz hakikaten çok bununla ilgili mücadele ediyor bütün şehir. Şu anda üçüncü ligdeyiz. İkinci lige çıkmak için hep beraber çalışıyoruz. Balıkesir Spor'umuzu da şampiyon olarak inşallah buraya getireceğiz.
İnşallah.
İnşallah beraber.
İnşallah. Arkalardan bir çağrıştırma oynuyoruz başkanımızla. Bir kelime söyleyeyim, başkandaki çağrıştırmana bakalım. Buyurun yüksek sesle. Zeytinyağı. Buyurun.
Balıkesir.
Balıkesir. Buyurun. Güreş.
Evet, güreş deyince Kurtdereli Mehmet Pehlivan. Efendim?
Sındırgı.
Bedir.
Yağcı Bedir.
<laughs>
Koca Seyit.
Türk milletinin gücü.
Başkanım siz arkadaşlarımıza ters ters düz yapalım. Sizin bir soru sormanız lüzum olsa siz gençlere bir şey sorar mıydınız? Sorsanız ne sorardınız? Aa, akşamın bu saatinde ne diyeyim?
Şunu, şunu sorardım. Ha, hayallerini merak ediyorum. Mesela açık net.
Ha.
Çünkü e, gençler, mesela Atatürk bakın burada bütün ümidim gençliktedir diyor.
Çok iyi.
Biz onun izinden giden Mustafa Kemal'in askeri bir kardeşinizim burada. Onun için e, Atatürk'ün izinden gidiyoruz. Sizin hayalleriniz inanın benim, bizim hedefimiz. Onun için hayallerinizi öğrenmekten büyük bir mutluluk duyarım. Biz de ona göre kendimizi e, sizin hayalleriniz şeklinde şekillendiririz.
Başkanım bir yılına doğru gidiyoruz. Bu bir yılın bir karnesi olsa
<laughs> Karnı içtik. <laughs>
Siz on üzerinden başkana bu kadar sürecikte ki yaptığı çalışmaları az veya çok kaç puan verirdiniz? Bir diyenler alkışlarla lütfen. İki, üç veriyorum. Dört puan. Başkan çalışmalarıyla beş puan alır diyenler. Altı, yedi puan. Benden sekiz puan diyenler. Başkanın çalışmaları dokuz eder diyenler.
Yok.
On eder diyenler.
Yok. Heh.